Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Osmanlı'yı Kuruyoruz serisinin artık 4. bölümünden hepinize selam. Öncelikle oyuna başlamadan evvel ben ordu basım işlemi yaptım. 138.548 bir büyüklüğünde bir ordumuz var ve artık bu bölümde <clears throat> başkentimizi değiştirip diplomasiden de Osmanlı İmparatorluğu'nu şekillendir'e basıp buradan şekillendirmeyi düşünüyorum. O yüzden İran'a büyük bir savaş açmalıyız. Artık yani İran'la büyük bir sınır hattımız var. Bu sınırlara ordular yerleştirmeye başlıyorum. Ufaktan yani. 3000 çok iyi. Bu sınırlara ordumu yerleştirmemin sebebi sadece direniş için abi. Çünkü bize bu topraklar lazım değil. Sadece bize şuradaki İran toprakları lazım. O yüzden de esas 138 binlik ordumu buraya yönlendiriyorum. Şöyle şunların gelmesini bekleyeceğim. Tamam. Şimdi abicim ordumuzu bölelim. 60 binin yaklaşık buraya. Şunu şuraya. Burada da ordumuzu kesin bir zafer için bölelim. Oho, çok iyi bir zafer olacak bu. Şimdi bu topraklara yeniden bir ordu basım işlemi yapalım ki ordumuz tez düşmesin abi. Yani biraz erken düşmesin. Şimdi diplomasiden savaşımızı ilan edelim. Ve artık İran topraklarına girelim abi. Oo, çok iyi bir şekilde yaklaşık 150 bin kişilik bir orduyla İran topraklarına girdik. Sadece bize bura lazım olduğundan abicim buraya gireceğiz. <clears throat> Tamam. Yani İran'da bir ordu çıkarımı yapmazsa çok iyi olur aslında. Çünkü abi rahat almak istiyorum abi burayı. O yüzden İran bizi zorlamasa çok iyi olacak. Yani İran'la savaşmak istemiyorum açıkçası.
Çok zaten burada büyük sınır kurdum abi yani. <clears throat> Bu arada bize kim savaş açtı yine? Bunlar kim lan? Macarlar değil. He, bunlar tamam tamam. Buraya bir ordu basarım ben. Zaten oraya almak zorundayız. Çünkü Osmanlı'yı kurmak için orayı almamız gerek. O yüzden ora biraz bize lazım. Çok iyi. Bu kim abi ya? Malta. Malta kim? Bir dakika bir bakayım. Bir bakalım Malta kim abicim? Malta. Abi şu an sizle ben savaşmak istemiyorum. Malta bunlar değil mi? Hayır, Avustralya'dan. Tamam. Şunları da şuraya İran topraklarını, yani bize lazım olan kısmını fethettik abicim. Sadece şunlar lazımdı bize zaten. Yani başka bir toprak veya toprak parçası bize herhangi bir şekilde lazım değildi ama bunları zaten alamıyoruz ki. Tam problem değil yani, bura düz hat lazım zaten bize. Bunu çıkar, bunu çıkar, bunu al. Bunu da çıkar, bunu al. Bir dakika bir. Bir dakika abicim, şu an medeniyet şekillendirmesinden bize lazım olan topraklara bakalım. Tamam, anladım. Anladım abicim. Gördüm. Tamam, şunlar lazım abi sadece bize. Şura önemli. Şuralar çok önemli. Abi burada. Bakalım olacak mı? Bence burası yeterdi. Hayır, İran'a bir daha da savaş açmak zorunda kalacağız. <clears throat> Ama bu hiçbir şekilde bir sorun değil. Biz bunlarla savaşta değil miyiz? Savaşta değilmişiz. Yani savaşımızı açalım. Abi yok ettiler ordumu. Tamam tamam.
5000'lik büyük bir ordum artık burada. Artık her şey için çok geç. Tamam. Çok iyi bir şekilde ordumuzla burayı da alıyoruz. Bu bölümde artık payitahtı falan, yani Osmanlı'da şekillendirmek istiyorum. O yüzden çok seri seri abicim topraklar alacağım. Vallahi hiç acımayacağım hiç kimseye. O yüzden bence çok iyi oldu. Şimdi burada büyük bir ordum var. Burada da çok büyük bir ordum var. Oha. Bunlar bir kalsın abicim bence. Çünkü bize lazım olacaklar orada. İran'a bir defa daha savaş açacağımız için diplomasiden savaşımızı Suudi Arabistan'a ilan edelim. <clears throat> Burada 6000'lik ordumuzu da şuraya yürütelim abicim. Çok iyi. Zaten 84 binlik büyük bir ordumu bence bunlar hiçbir şekilde yenemez. Çok iyi bir şekilde şu topraklarda ala ala gidelim abicim. Artık burası Osmanlı İmparatorluğu'nun abicim toprakları. Şunu şuraya ilerletelim. Şunu şuraya ilerletelim. Şunu da yarıdan bölüp buraya. Bunu da buraya. Çok seri seri abicim. Ordularımız çok güzel bir şekilde buralarda rahat bir şekilde aldı abicim. Çok iyi. Yani bunlar için artık her şey için çok geç. Çok iyi. Suudi Arabistan da artık Osmanlı İmparatorluğu'na girmiş oldu. Belki Suudi Arabistan'ı vassallaştırabiliriz ama bence bir ihtiyaç yok. Tüm topraklarını aldım.
Bu İran içimizde kalması biraz kötü oldu bence ya. Bir dakika, bize iki devlet birden savaş açtı yine. Bu devletlerin savaşlarından artık bıktık abi ya. <clears throat> Bir de kim bize savaş açtı abicim? Burada evet bu. Tamam, problem değil. Bu ordularımızı da buraya getirelim. Bu savaş açtı bize. Bu değil mi? Bu kim? Avustralya lan bu. Yerleştir. Bir daha daha yerleştir. Ve Hırvatistan'a ilerle. Tamam. Hırvatistan'ı çok güzel bir şekilde aldık. Ve Kıbrıs'ı da almak yolunda Kıbrıs'a da ordu çıkarıyoruz abi. Kıbrıs'ı da çok güzel bir şekilde kendi topraklarımıza kattık. Ve diplomasiden bunları da savaşımızı ilan ediyoruz. Ve 5000'lik kişiyi de buraya yolluyoruz. Bunlarla barış yapıyoruz abicim. Çok çok yani bu azamet ne abi? <laughs> Şimdi burada bir duraksama yapacağım abicim. 10 dakika oldu. 20 dakikalık büyük bölüm olacak. Artık 20. dakikasında da buraları alıp her şeyi yaparız. Evet abi, duraksama bitti. Şimdi ordularımızı şu sınırlara doğru, İran sınırlarına doğru yönlendirelim. İran'a olur olası yine bir saldırı düzenleyeceğimizi onlara bildirmeliyiz açıkçası ama şuradan artışmaya biraz para verelim ki tamam. Burada 40 binlik bir ordumuz var. Şu an her şeyi sıkıştırdık abicim, çok iyi. Artık Osmanlı İmparatorluğu kurulması an meselesi. Şuradaki ordumuzu da şuraya hareket ettirelim. Çok iyi bir şekilde burada ordularımız geldi. Şimdi 20 binlik ordumuzun yaklaşık yarısını şuraya hareket ettirelim.
İran'a şimdi savaş açabiliyor muyuz? Savaş ilan edebiliyoruz, evet. Tamam. Çok iyi. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu yarısını şuraya, yarısını şuraya. Bunlar da buraya. Şimdi bence çok iyi bir saldırı oldu. Abi yani bura artık Devlet-i Aliye Osman'ın toprakları olmalı. <clears throat> Çok iyi bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle de İran topraklarının bize lazım olan kısımlarını alıyoruz abi. Abi yine olmuyor ya. Tam bir dur. Bir dur abi. Bize lazım olan kısmı bu. Bu, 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 bu. Bu ve bunlar olsun. Tamam. Bence böyle. Evet böyle. Tamam. Şimdi tüm ordularımı oraya çekmeden evvel şunu şuraya yollayalım. Şunu da şuraya. Bir bunlara savaş açalım. Onlara savaş açmamızdan da evvel tüm ordularımı Ankara'ya, payitahtımıza, yani şimdilik payitahtımıza yolluyorum. Bir dakika. Büyük bir ordu çapımız olduğuna yaklaşık 100 binlik bir ordumuz bence var abicim. Yani İran sınırlarındaki ordumuzla büyük bir çap bu ordumuz, gördüğünüz gibi büyük bir ordumuz var abi. Yani tahmin ettiğim gibi 100 binden belki de aşkın bir ordumuz var abi. Gerçekten büyük bir ordu. Yani Osmanlı'ya yakışır bir ordu. Bir dakika. Tüm ordularımızı şu istikamette yollayalım.
Ankara'ya doğru büyük bir ordu geliyor. Tamam. Şimdi tüm ordularımızın Ankara'ya doğru gitmesini bekleyeceğim. Bu 9000'lik ordu neden burada kalmış? Oha, şimdiden 107.000 ordumuz var. Ve şurada da ordumuz var. Burada da ordumuz var. Burada da o buradaki ordular kalmış lan. Yani Osmanlı İmparatorluğumuzu kırmamız an meselesi. Tamam. Diplomasiden bize lazım olan şu devleti de Kuveyt'te de savaşımızı ilan ediyoruz ve topraklarını alıyoruz. Yani son zamanlar savaş ettiğimiz tüm ülkelerin topraklarını alıyoruz. O yüzden de işimiz çok rahat. Ama bir büyük savaş var. Çünkü Ukrayna'ya büyük bir savaş açmalıyız. Bakalım ne olacak. Şimdi 150 binlik yaklaşık büyük bir ordu. Diplomasiden Osmanlı'yı şekillendirebilmek için şuralar lazım. Evet, bu kimin, hangi imparatorluk? Epitopya İmparatorluğu'na savaşı açmalıyız. Sonra bakalım bir. Bir dakika lan, bir dakika, savaşı ilan etme. Buradan İtalya'ya da savaşı ilan etmek zorunda kalacağız. Ve Ukrayna. İtalya ve Ukrayna kaldı sadece. Çok iyi. <clears throat> Şimdi 5000'lik de ordumuz orada varsa tamam. Şu devlete bir savaş ilan edelim. Buraya doğru yürüyelim abicim. Tamam. Oo. Bu devletin orduları çok güçlüymüş aslında ama <clears throat> bizim ordular onların ordularından çok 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 daha güçlü. O yüzden burada da bir ordu yerleştirelim. Tamam. Şuraya hareket ettir. Bir dakika, geliyoruz. Tamam. Avustralya'nın şu toprakları bize yeter abicim. Yani başka toprak istemiyoruz. Sadece şu topraklar abicim bize yeter. Umarım verirsin. Tamam, verdi. Çok iyi. Çok iyi. 2000'lik orduyu buraya, 4000'lik orduyu ise şuraya. Karadağ'da alalım abicim.
Almanya bize savaş açmış. Barış isteyelim çünkü bizim Almanya ile bir sorunumuz yok. Tamam. Savaş ilan edelim bunlara. Karadağ'da savaş ilan ettik. Tamam. Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı ordusu Karadağ'da işgal etti. Şimdi esas amaçlardan biri Ukrayna'ya saldırmamız için şu orduları şuralara doğru yürütelim abicim. Bir dakika, şurada da ordular yerleştirelim ki ufak bir sorun istemiyorum. Şimdi hareket ettir şuraya. 60 binin buraya hareket ettir ve diğer 89 bin orduyu buraya. Tamam. Şimdi abicim bu sınırlara biraz ordu yerleştirelim çünkü deniz yoluyla Ukrayna bize gelebilir. O yüzden şuralara ordu yerleştirdim. Ama burada biraz tamam. Şimdi her şey tamam. Artık Ukrayna ile savaşabiliriz. Savaş ilan et Ukrayna. Tamam. Yaklaşık 29 binin buraya, 20 binin buraya, buraya, şunu şuraya, 3000'i şuraya ve 60 bin orduyu harekete bakalım. Bak buraya 11 binin, buraya 14 binin, başka nereye yapmak oluyor? Şuraya kadarın. Şuraya da yapmak oluyor. 6 binin şuraya. Bunu şu kadarın şuraya. Şu kadarını ise şuraya.
Çok güzel bir zafer oldu. Çok iyi ilerliyoruz. Yani bize artık lazım olan toprakları alıp buradan gideceğiz abi. Bize Osmanlı İmparatorluğunu kurmak için bazı topraklar lazım. O yüzden Ukrayna'dan bu toprakları alıyoruz. Bak. Biliyordum oradan bize geleceklerini. Ama bir sorun yok. Çok iyi. 3000'de bunu da şuraya hareket ettir. Şurada da 2000'lik ordu yerleştir. Tamam. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bize lazım olan topraklar sadece bunlardan alınacak. Mesela şimdi barış vakti geliyor. Barışa artık az kaldı. Buraya ordu, buraya ordu. Tamam. Bizim sadece şuraları almamız lazım. Başka bir şey istemiyoruz ama bize valla <clears throat> zorluk çıkarıyorlar abi ya. Bak ben de istemeden tur geçiyorum ama <clears throat> bak bak abi, bu ne ya abi? Çok yani sinir bozucu abi bunlar yani. Ne yapıyorsun ya? Ordun yok. Ne yapıyor? Tamam, bir problem değil. Bunu bu kadarın buraya. Artık yani asabımız bozuldu. Gerçekten bozuldu. O yüzden bize lazım olan topraklardan daha çoğunu almak istemiyorduk ama bunlar sanki mecbur bizim topraklarımızı alın diyor. Bildiğiniz bizim toprakları alın diyor. Bu ne abi? Bak bak bak, ne yapıyorsun? Bak ordun yok, ne yapıyorsun? Ordun yok. Mağlupsun artık, ordun yok. Ne yapacaksın? Ordun yok. Şunun payitahtını da alalım. Şunu da alalım. Ve sadece şu kaldı. Bunu da alalım. Bu turda artık barışabiliriz.
Bakalım bir barışabiliyor mu? Tamam, bu da lazım abi. Bir dakika. Abi zorluk çıkarmayın ya. Vallahi çok zorluk çıkarttılar bize. Ama üstesinden geldik. Tamam. Bir zorluk yok inşallah. Tamam. Bununla da artık abi bir yer kalmış, o da bura. Of. Tamam. Barışabiliriz artık. Şuraları biz bir sizden ödünç almıyoruz. Çünkü alıyoruz. Tamam. Tamam, bir diplomasi şekillerine bakalım. Tamam. Tam ordu. Tam oldu. Şimdi bize az ordu kaldı. Sadece onları almak gerekecek. O yüzden buradaki büyük ordularımızın buraya ilerlemesini istiyoruz. Bu biraz uzun bölüm olacak. O yüzden bir daha duraklatacağım. Gerçekten uzun bir bölüm olacak. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nu şekillendiriyoruz. Burada bir videoyu kapatacağım. Evet abi, şimdi <clears throat> İtalya'yı da bitireceğim. Diplomasi, savaşı ilan. Hemen bu bölümü bitirmek istiyorum artık. Uzun bir bölüm oldu. Artık gelen bölüm DEVLET-İ ALİYYE Osmanlı'yı bir bayrak altında yönetebileceğiz. Çok iyi. Bize zaten gerekli olan toprakları aldık ama şunları da alalım. Bitirelim. Değil mi yani, burada niye toprak kalsın ki? Tamam, şunu da al. Abi hemen bitirmek istiyorum. Tamam. İtalya'da şuradaki topraklarda İtalya'nı alalım. Tüm toprakları tam aldık. Artık savaş falan yok. Artık tüm orduları buraya getirmem tam yani. Artık her şey çok, çok sağ olun. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun.